Bismillahirrahmanirrahim. Bir Müslüman İslam ülkelerine ve hele Mısır'a gidip laiklik satmaya başlamışsa ve daha sonrasında Allahu Teala'nın açık emrine karşı ona mugayir bir hüküm tesis etmeye başlamışsa, bu Müslüman açısından kalp gözü kapanmaya başlamış anlamına gelir. Bu açıdan bir Müslüman olarak bu Müslümanları uyarmak bizim temel vazifemizdir. Allahu Teala'nın bazı emirlerine uymamak Müslümanı günahkar yapar. Ama onun emirlerine aykırı ve ona karşıt hüküm tesis etmek maazallah kişiyi çok tehlikeli bir noktaya götürür. Bunun için bu insanları uyaracak etraflarında Müslümanlar varsa bu tehlikeli yoldan dönmelerini bu Müslümanlardan talep ederiz. Allahu Teala tesettür ve hicabın nerede, ne zaman ve nasıl olacağını kendisi ayetlerinde açık açık belirtmiştir. Rabbül Alemin kimin yanında nasıl giyinileceğini dahi Kitab-ı Mübin'inde açıkça belirtmiştir. Müslümanın bu açık hükme mugayir bir hüküm tesis etme hakkı yoktur. Biz bu nedenle her Müslümanın bu hükümeti, bu iktidarı, bu yanlışlarından geri dönmeye zorlamalarını istiyoruz. Bu Müslümanların bu uyarılarının dışında yine biz bu hükümetin özgürlükçü ve liberal anlayışı temsil etmekten dahi uzaklaşma yoluna gittiğini görüyoruz. İnanç hürriyeti tüm medeni dünyanın kabul ettiği bir hürriyet olmasına rağmen, bir hak olmasına rağmen hükümet yaptığı düzenlemeyle bu hakkı Müslümanların elinden, Müslümanların giyiniş hakkını Müslümanların elinden almaya çalışmaktadır. Haya ve tesettür Müslümanın şeytana karşı mücadelesinde siperidir. Bu siperden Müslüman asla vazgeçemez. Özellikle başörtüsü şimdiye kadar Müslümanların kendilerini küfürden, şeytandan korunmalarında en büyük dayanakları olmuştur. Yarın Gaziantep'te başörtülü bir kızımızın dövülmesi, müdür tarafından dövülmesi iddiasıyla ilgili mahkememiz vardır. Biz bu mahkemeye Hür-Der olarak katılacağız ve bu mahkemenin takipçisi olacağız. Korkarım ki bu tür mahkemeler bu yönetmelikten sonra artarak devam edecektir.
Biz Hür-Der olarak bu sivil direnişi destekleyeceğiz. Arkasında ne olursa olsun biz bu tesettür ve başörtüsü meselesini savunmaya devam edeceğiz.